Yer için acele etme.
Abi,
Hemen çıkıp kepe gitmene gerek yok.
abi T kırk dört çıktı. Çıkayım mı ben?
Tamam, tank gir sen de. Beyler otel çok tehlikeli oyuncu, haberiniz olsun. Bu adamı ta ilk zamanlardan beri biliyorum.
Aşağı kim indi?
Aç, abi havayı bir temizleyelim. Sonra aşağıya temizleyelim.
Kasım saklan.
Aşağı inenleri boş verin abi. Hakimiyeti bırak.
Bomba atmaz bir şey yapmaz bana.
Hızlanın hızlanın.
Birini kritikledim, birini de aldım abi. Heh. İkisini aldım ben aşağı.
Abi bana üç tane dört tane uçak bomba attı, sadece bir Dragon'da.
Tamam. Havayı inşallah aldık. Hadi yeniden tank gir.
Tank gidiyorum.
Coelian. Coelian'a çıkacak.
Ee, Emrah abi yere in abi. Kepleri paylaşarak gidin.
Bakayım.
C ile B'yi tutsak yeter bize beyler. Ona göre yerde doğun.
Tamam. C'ye gidiyorum direkt.
Daha şey,
Havayı aldık değil mi Ali Rıza?
Ha- hayır tam değil. Daha üç tane fighter var yerde ya.
Kritikli biri.
Tamam.
onlar bombalarını attı galiba hepsi.
Ben C'ye gidiyorum.
Tamam abi, ben ben de B'ye gidiyorum.
Ben, ben de B'ye gidiyorum abi.
Arkamda adam var.
Gitti arkandaki.
Önümdekine bakmayın.
Asilan gitti.
Ha, otel abi, otel şeyi.
Otel düştü ya.
Pert oldu.
Tamam tamam. Hava te hava temiz.
Bir tane yukarıda adam var.
İki tane.
Yukarıda adam var.
Otel kimmiş ya?
Ben direkt piste dönüyorum abi.
Aynen aynen. Vakit kaybetme. İki fighter kaldı hava. Yerde de bir Coil'in bir T otuz dört var tehlike. O Smith gir. İki uçak savarı var, dikkatli olun. Kasım temiz mi?
Temiz abi.
Tamam, sen kepe gir, ben sola doğru dönüyorum Emrah abiye yardıma.
Tamam abi.
Ulyana soktum.
Orayı keple Kasım.
Tamam abi.
Abi tank mı çıkayım, ne yapayım?
Yere in abi. Bir Osmith, bir Coilen, bir de doksan dört K M var. Dikkatli olun.
Süleyman abi <laughs> sen nasıl çarptın bana?
Aa,
<laughs>
Hiç sorma ya. Ben bak yedim bak.
Benim uçakta hal kalmadı.
Şu an bak yiyorum ben.
Uçakta benim hak, hal kalmadı. Gittim çarptım adamı.
Valla en düşüğü yüz elli şu an. Hani yukarıya çıkıyor iki yüz.
Okan. Okan. Ne yapalım?
abi yere in, Kasım'a yardım.
Ben de yere ineyim mi Okan?
Sen de abi sen havada kal her ihtimale karşı. İki fighter kalsın bak Cengiz.
O, Okan abi aldım buraya.
Ben düştüm, düştüm ya.
Geri kalanlar abi bir tur yere inin. Yerde bir mücadelemizi verelim. Üç tane uçak savar. Al, normalde üstün olan biziz yerde şu
O gün. O gün. Sen bir sen bir ay araçla.
Efendim? Aynen A'ya gidiyorum.
Bombaları yükledim. Yola çıkıyorum.
T otuz dört var abi.
Çoğu şeyi zaten ya.
Amerikan Amerikan.
Esa, Emre abi sen buraya keple abi. Ben B'ye yardıma gidiyorum.
Tamam.
Buradan abi sen direkt buraya otur abi, şeyi izle. Şu bak şurada yer var.
Otel bombalı abi.
Şurada bir şey var. Dağın yamacı var. Orada pus bekle abi.
yüz doksan geliyor. Eve yüz doksan geliyor.
Bombalı yüz doksan. La yedi çıktı, o da bombalı.
Abi attı bana, vuramadı.
Abi B'ye destek gerek.
Yoldayım.
Geliyorum geliyorum ben de geliyorum.
Uçak savar.
Okan sen
Emrah abi ileri dağın yamacına geç abi. Gösterdiğim yer var ya, biliyor musun haritayı?
Yok, bu haritayı pek bilmiyorum ama
Orada bir şey var. Oyuk var, tünel gibi.
Abi beni
şuraya gidiyorum.
Tünel gibi oyuk var abi.
alacaklar.
Orada duracaksın. Geldik Kasım, az dayan.
O
Abi elimden geleni yapıyorum. Öldüm.
otel tırtmış ya. Bombaları sallıyorum.
Aldım onu. Arkanda doksan dört kame var.
Hop, Colin nerede? Colin vurdu abi beni de. Görmedim onu.
Ee, ikinci uçağım var değil mi? Çık Cengiz.
Var var.
Fighter çık, bombalı.
Tamam abi.
Kendini yem etme ama abicim.
Tamam.
C'deki ilerlemeyin.
Yok, diğer Colin'i görmedim ben.
Ya
Öne basmayın, C'den giden. Bir orta tank var bak şurada.
O şey dediğim yerde duruyor ya. O tünel var ya orada.
Ha ta, tamam tamam. Ha anladım tamam. Ben ileride sandım onu da.
Yok yok, o tünele soktuk ya Emrah abi.
bak Asilan işaretledim. Oteli de işaretledim.
Tamam.
Fighter çık. Cengiz.
Ben Oswind'i gördüm. Üstüne çıkıyorum.
Tamam abi.
Tamam abi.
Tiger iki var A'da.
İki fighter çıktı beyler.
O gün abi yardıma geliyorum bekle.
Oo süper. Tam bombayı atarken aldınız onu. Kim aldıysa. F sekiz geliyor.
Evet. Oswind'le Coelian bir de Tiger iki var yanımda.
Herif aldı beni lan direkt.
Do Doğu çıkayım mı abi?
<laughs> Herifi görmedim bile.
Çık abi, ben de geliyorum.
Çok güzel adamlar beni vuracağına gitti yanımdaki şeyi vurdu.
Emrah abi yerde kal abi. C'ye geri git savunmaya.
Tamam. Ya dikkat et yalnız, herif görünmüyor ha.
Benim bulunduğum Okan ne yapayım?
Leon dolu Süleyman. Cengiz.
Tamam abi.
Ali Rıza. Sen de gel abi Trova. Birimiz elbet öleceğiz o Oswint'e falan. Bir bo- bomba manyağı yapalım bunu.
Şey mi? Tamam. Yoldayım.
Cengiz o öyle onu alın abi. Siz şimdi yere bakmayın. Sizin işiniz...
Bir fighter daha çıktı.
Süleyman abi de orada.
Haydi be. Gittim, Ilon geliyor.
Salmaman lazım.
Tamam git Süleyman abi burada.
Tamam.
Tankçılar kendinizi riske atmayın.
Ya Kasım yaklaşma.
Riske atmayın.
Yo abi bana yaklaşıyor.
Hop. F yüz doksan.
Kalsın C'yi bombalasana sana zahmet.
Bunların hepsini bombalayacağım abi.
Oo, eyvallah abi.
Bir şey kalmayacak onlarda.
Tamam. C elimizden öper.
Alıyorum abi.
Koyalım nerede ya? Yeri de bir...
Ben yerini gördüm ha. Yer- yerini gördüm ben onun.
Tamam.
Sıçacağım abi onu.
Ya ben tek atışta ölmekten bıktım ya.
Aslan parçası ya. Vallahi var ya. on numara bomber.
Wirbel.
Bombalarım bitti. elli saniye yükseliyor.
Bir, Wirbel vurdu beni. Devam edin abi siz yerdeyim.
Tamam.
C'ye giden mi?
Okan abi ben A'da bekleyeyim mi? Yoksa B'ye gideyim.
Bekle sen orada.
Abi A'yı kepleyen beklesin. B'ye gelen bir orta tank var. Ona bomba lazım.
Gene bir bul çıkmışlar.
O gel.
Ha, ya havada tükendim abi ben.
Tamam.
Tamam yere in abi. Yapacak bir şey yok. Ar Arado girdi.
Esat abi.
Fighter Süleyman abi.
Esat abi sen B'ye bassana ben de geliyorum yanına.
C'ye basıyorum. Var mı bir şey?
Kasım A sende. Bırakma abi. Emrah abi C de sende.
Tamam abi.
Okey.
Bombalarım yükleniyor Emrah abi. Hedef görürsen çatışma abi.
Çarptım ona, çarptım.
Tamam.
yirmi beş saniye sonra kafasına kafasına atarım ben.
Başka türlü olmuyor.
C'ye gidiyorum ben de.
Benim şu an bitti Okan.
A S iki var orada dikkat et abi.
Gel gel gel.
Tamam abi.
Payis'i patlattınız ya.
Gel. Dur.
Her şey gitti.
Arkaya dolaştı I S.
on saniye bombalarım.
I S iki geliyor buraya.
Nereye bomba lazım hemen söyleyin.
B.
Aldım birini.
C mi?
B.
B B.
Bursa.
C'de kimseyi göremedim.
B boş gözüküyor ya.
B'de kimse yok.
C'ye dalayım mı bodoslama?
B'nin arka tarafı, arka tarafı. Benim önüme doğru.
Vallahi dalıyorum.
Oo Virbel. Haydi o gün, haydi o gün.
Oluyor abi, az önce bir tane kaldım. Bomba bitti.
Emre abi var mı orada bir şey?
Bir tank değil, bir dalmaya hedeflerin kesinlikle ikisini üçünü alman lazım. Yoksa Virbeller yaşatmaz bizi. Anladın mı?
Tamam tamam dolsun, on saniye, on beş saniye kaldı, dur.
Çok mamutu gitti I S iki'nin.
I S ikiye atıyorum.
C'ye diyorum.
Tamam abi.
Ah. Atamadım. Neyse yere iniyorum ben de.
O orada kalacak, oradan çıkacak.
C'yi kayıp mı ettin Emre abi? Ha alıyorsun. Tamam pardon.
Dedim ya herif beni vururken herifi gördüm. Vurdu beni, gördüm herifi.
<laughs>
Vallahi bak ya, böyle tuhaf bir oyun ya. Bir de bu tek atışta vurulmaktan yoruldum ya.
Beyler hep hafif tank.
Abi ben vuruldum.
Bir tane I S iki.
Do- Bir tane daha doğum var, çıkayım mı?
Yok abi çıkma yere in. Adamlar bitti. Bir şey kalmadı. Bir ikisinde fighter kaldı sadece. Çıkarlarsa havaya çıkarsın. Fighter olarak.
İşte bura güzelmiş ya. Bir gelen olsa da vursam diye.
I S iki vurdu beni.
Basın abi ileri basın artık. Adamlar bitti.
Tamam abi.
Bir I S iki var o da A'da ben gidiyorum. Geri kalan hep hafif tank uçaksa var. Rahat rahat alırsınız. Emrah abi bas ileri abi.
Okey.
Savunma bitti, atağa geçiyoruz artık. Adamları ezdik.
Abi iki yüz elli üç bombam var. Nereye atayım?
Evet.
Kafana göre takıl.
A'nın içinde iki tane tank var. B'ye dönüyor eski.
Tamam abi.
Şey, A'nın arkasından tünele girecek. Ya, yok yok. Doğdukları yere doğru ilerliyor şu anda.
Tamam abi.
Nereye desteğe gidelim? B- B'ye mi?
Abi iki tank var, ikisi de A'da. Siz doğum yerine basın. Bu ölenler orada doğacak.
O zaman
Ben doğum yerine basıyorum.
Kırmızı kırmızı bayrağa doğru bas abi. Bunlar öldü mü orada.
okey.
Aldım I S iki'yi.
Bak I S iki. Ya uçak çıkacak ya da orada çıkacak.
Fatih abi.
Bitti.
Efendim?
Hadi baba gel biraz sen gir. Ben jet gireceğim ya.